Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. İki tane kutumuz var. <laughs> An evet.
Ve Zeynep'in de kutusu var.
Onları açacağız. Hadi bakalım.
Dışarıdan
Hadi bakalım.
<laughs> Ben niye?
buldum.
Açıyoruz.
Bak teyze, dışarıdan bu yaya
Evet. Birini ben açayım. Aç. yüz on altı yazdı.
De çıkmadı.
Evet, ben de.
Aç bakayım. Bakamayacağım.
Bismillah diyerek sen. otuz. Dur dur ben açıyorum.
O Mortis! Mortis çıktı! Mortis! Mortis!
<laughs>
Abone Mortis!
Evet. Evet arkadaşlar, mortis çıktı.
Arkadaşlar.
Bal, ballıya bak lan. Ben çıkarttım.
Evet arkadaşlar, bir Mortis çıkarttık. Bir tane de şeyimiz varmış.
Evet, onu ben alayım bari. <laughs> Tike gelecek.
Arkadaşlar bir Mortis'i çıkarttık.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Görüşmek üzere. Bay bay.